Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Hemen soralım Tuna.
İlk defa göreceğimiz bir forma gibi geliyor bana.
Hemen soralım Tuna telefon attığımızda.
İyi yayınlar. İyi yayınlar. Keyifle dinliyordum ben de sizi. Aslında geçtiğimiz yıllarda da üç rengin olduğu bir forma vardı. Yanılmıyorsam Samet Aybaba dönemiydi ama yanılıyor da olabilirim ama Erdoğan Arıkan'ın da belirttiği gibi aslında orada bu kadar baskın üç renk gözükmüyordu. Şu an biraz daha baskın gibi aslında öyle söyleyeyim. Dün biz de tabii forma lansmanından dolayı Beşiktaş sponsor firmayla birlikte Boğaz'da bir tekne turuyla bunu tanıttı. Biz de oradaydık. Tabii tepkiler de oldu, sevinen de oldu. Her sene her formada olduğu gibi tabii herkese mutlu etmeniz bu anlamda biraz zor. Ama genel olarak en beğenilen formanın siyah forma olduğunu söyleyelim. Çünkü siyah formayı günlük yaşantıda hani maç dışında da sanki giyilebilecek bir formaya yakın gibi görmüş taraftarlar. Genelde sosyal medyada da karşılaştığımız taraftarlarda da böyle bir tepki aldım. Böyle bir reaksiyon gösterdiler. Umarız Beşiktaş ve tüm kulüplerimiz o formalardan istediği satışı elde edebilir ama tabii günümüz şartlarında da az buz rakamlar değil. O yüzden ben de bu sezonun sonunda kaç forma satılacağını merakla bekliyorum açıkçası.
Tuna tabii transfer gündemi de bir hayli yoğun Beşiktaş'ta. Mutlaka Ghezzal birinci hedef ama sanki alternatifleri de hazırlanıyor gibi. Bu durum nedir bu konuyla ilgili olarak?
Aslında bu konuyla ilgili olarak soruyu şöyle de geliştirerek sorayım sana Tuna. Dün akşam 4 başkanın bir araya geldiği o toplantıda sosyal medyada tabii ki çok fazla etkindi ve o toplantı yapılırken Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas'ın Ghezzal ve Rosier'i kastederek bazı değerlendirmeler yaptığı da sosyal medyada tartışıldı. Bu anlamda Galatasaray ile Beşiktaş arasında da bu iki futbolcunun transferi konusunda bir gelişme var mı? Ve bu olasılık güçlü mü değil mi? Biraz da buna değinirsen iyi olur.
Şöyle, biraz önce bahsettiğimiz o formanın satış konusu aslında yapılacak transferlerle de alakalı. Ben de o şekilde birleştirerek topa girmiş olayım. Tabii ben de dün akşamki yayını seyrettim. Açıkçası bu şahsi fikrim. Sayın ben Burak Elmas'ın yaptığı açıklamada biraz onun sanki Valentin Rosier üzerinden bir değerlendirme olduğunu düşünüyorum. Çünkü Raşit Ghezzal'da gerçeklik biraz öyle değil. Yavaş yavaş menajerin Galatasaray'la Ghezzal'ı ve kulübü Leicester'ın ilişkilerinin çoğaldığını, yükseldiğini biliyoruz ki bunu sevgili Erman Gönülşen de eminim teyit edecektir. Biz zaten kendi aramızda konuşarak bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Tabii burada önemli olan hem oyuncunun isteği hem de kulübünün ekonomik şartları en iyi olan takıma oyuncusunu verecek olması. Bunu istemesi ki bu gayet doğal bir süreç.
Kendi takımlarımız adında da bunu söyleyebiliriz. Hangi kulüp daha fazla para verirse haliyle o futbolcu oraya satmak isteyecektir. Anladığım kadarıyla, ya şöyle başlayayım daha doğrusu. An itibariyle Valentin Rosier'in Rachid Ghezzal'a göre Beşiktaş'ta olma ihtimali daha yüksek. Öyle söyleyeyim. Valentin Rosier şu anda oyuncunun temsilcisi zaten Beşiktaş'la anlaşmış durumda. Bu anlamda herhangi bir problem yok ki Rosier de gerçekten gerek sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarla, gerek kulübüne söylediği sözlerle, ki bunlardan bir tanesi ben Beşiktaş'ta oynamak istiyorum. Beşiktaş'la ilgili lütfen her türlü kolaylığı sağlayın. Ben de kişisel olarak bunu size garanti edebilirim şeklinde bir yaklaşımı var kulübüne. Biraz daha yüksek ihtimali Beşiktaş yaklaşık 4,5 milyon avro bonservis bedeli artı bir sonraki satıştan yaklaşık %20'lik bir pay gibi bir teklifte bulundu Sporting'e. Yalnız burada yapılacak ödeme planıyla alakalı görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş tek seferde değil, bunu taksitlere bölerek ödemek istiyor. Tabii burada oyuncunun tavrı da çok önemli. Sadece Türkiye'den değil başka ülkelerden de Rosier'e teklif olduğunu belirtelim ama Rosier ısrarla Beşiktaş taraftarının önünde futbol oynamak istediğini dile getiriyor. Bu transfer büyük ihtimalle bayram öncesinde netleşir. Olumlu ya da olumsuz bir sonuca ulaşılır diye düşünüyorum. Ghezzal konusundaysa bundan bir hafta önce eğer bu yayını yapmış olsaydık ben biraz daha Beşiktaş'a yakın diyebilirdim. Ancak dün gece itibariyle özellikle dün akşam hatta 4 büyük kulübün başkanlarının ortak yayından önce artık yavaş yavaş kulislerde görüşülmeye başlanmıştı. Hatta bir kulis bilgisi de şu şekilde vereyim. Dün haliyle biz neredeyse tüm yönetim kurulu üyeleriyle Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'yle teknedeydik, lansmandaydık. Yani orada da bu anlamda bir hafta öncesine kadar biraz daha Ghezzal anlamında olumsuz bir tablo sanki vardı gibi gözüküyor. Ama şöyle bir sözle hemen pası size atayım. Hatırlayacaksınız, Teknik Direktör Sergen Yalçın'ın imza sürecinden bir gece önce Sayın Rıdvan Dilmen bir tweet atmıştı sosyal medya hesabından ve Sergen Yalçın'ın yorulduğunu ve dinlenmek istediğini, önümüzdeki sezon takım çalıştırmak istemediğini dile getirmişti. Bir sonraki gün Sayın As Başkan Emre Kocadağ ve Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi Sergen Yalçın'la bir görüşme yaptılar ve yaklaşık bir saat sonra Beşiktaş'a bağlayan imzayı attı Sergen Yalçın. O yüzden transferlerde emin konuşmamak gerekiyor. Adım adım gitmek gerekiyor. Doğru bilgiye ulaşmak burada bence en önemli nokta. Şu ana kadar verdiğimiz bilgilerle ilgili bir problem yok. Ne Galatasaray'a ne de Beşiktaş'a imza atmış durumda Ghezzal. Ama bir hafta öncesine kadar Beşiktaş ihtimalinin biraz daha düşük olduğunu altını çiziyorum.
Teşekkür ederiz Tuna. Peki sence Ghezzal'in alternatifini aramaya başladı mı Beşiktaş?
Ben teşekkür ederim.
Çünkü şu ana kadar yapılan transferlerin hiçbiri Ghezzal alternatifi değil.
Görüşmelerin bile olduğunu söyleyebiliriz. Bruma geçtiğimiz yıllarda Galatasaray forması da giymişti. PSV Eindhoven'un futbolcusu geçtiğimiz sezon Yunanistan'da kiralık olarak bir sezonu geçirdi. Onun temsilcisiyle, Bruma'nın temsilcisiyle Beşiktaş yöneticilerin teması var. Tabii ki Ghezzal birinci alternatifiydi Beşiktaş'ın, her şekilde öyle. Ancak yine de Beşiktaş B planını düşünmek zorunda. Bruma'nın temsilcileriyle görüşmeler sürüyor. Son aldığım bilgi PSV'nin kiralamaya sıcak baktı ancak bir sonraki sezon zorunlu satın alma maddesi koydurmak istediği, bu rakamın da biraz yüksek olduğu yönündeydi. Eğer Ghezzal transferinden %100 olarak olumsuz bir sonuç alırsa Beşiktaş, Bruma durumu biraz daha netlik kazanır. Beşiktaş bu anlamda önünü biraz daha görebilir diye düşünüyorum. O yüzden Ghezzal konusu %100 olarak kapanmadan Beşiktaş adına Bruma ile ilgili konuşmak erken ama Beşiktaş Ghezzal'ın alternatifini Bruma olarak belirlemiş durumda.
Teşekkürler Tuna Akdemir. Kolay gelsin sana, iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Gündem bu şekilde oldukça senden bilgiler almaya devam edeceğiz. Teşekkürler. Çok güzel bir noktaya temas ettin. Hep o alternatif oyunculara daha yeni yönelmeye başladı. Çünkü hep odaklandığı husus Ghezzal'di. Bir taraf
Bir de futbolda şöyle bir şey oldu. Şimdi Ghezzal'in alternatifi Bruma mı?
bence değil açıkçası.
Şimdi şöyle mevki olarak olabilir.
Ama ortaya oyun olarak kattıkları hususuyla ben Ghezzal'in çok çok daha önde olduğunu düşünüyorum.
Şimdi futbolda yeni yeni kanat oyuncuları türemeye başladı.